الرحمن يا Allah.
Kainatta bütün yaratılmışlara merhamet eden Allah.
الرحيم يا Allah.
Ahirette ise sadece mümin kullarına merhamet edecek olan Allah.
الملك يا Allah.
Kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdar olan Allah.
القدوس يا Allah.
Hata, gaflet, acz ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan Allah.
السلام يا Allah.
Kullarını selamete çıkaran, cennette kullarına selam veren Allah.
المؤمن يا Allah.
Gönüllere iman veren, kendine sığınanları koruyan Allah.
المهيمن يا Allah.
Gözeten ve koruyan Allah.
العزيز يا Allah.
Mağlup edilmesi mümkün olmayan ve aziz olan Allah.
الجبار يا Allah.
Dilediğini zorla yaptırmaya gücü olan Allah.
المتكبر يا Allah.
Her hadisede büyüklüğünü gösteren Allah.
الخالق يا Allah.
Bütün varlığı yoktan var eden Allah.
البارئ يا Allah.
Her şeyi birbirine uygun yaratan Allah.
المصور يا Allah.
Her şeye bir şekil ve özellik veren Allah.
الغفار يا Allah.
Mağfireti çok olan ve affeden Allah.
القهار يا Allah.
Her şeye istediğini yapabilecek galip ve hakim olan Allah.
الوهاب يا Allah.
Her türlü nimeti bağışlayan Allah.
الرزاق يا Allah.
Yaratılmışlara ihtiyaçlarını veren Allah.
الفتاح يا Allah.
Tüm zorlukları açan ve kolaylaştıran Allah.
العليم يا Allah.
Her şeyi çok ve en iyi bilen Allah.
القابض يا Allah.
Sıkan, daraltan Allah.
الباسط يا Allah.
Açan, genişleten Allah.
الخافض يا Allah.
Dilediğini alçaltan ve aşağıya indiren Allah.
الرافع يا Allah.
Dilediğini yükselten ve yücelten Allah.
المعز يا Allah.
Dilediğine izzet veren, ağırlayan Allah.
المذل يا Allah.
Dilediğini zelil, hor ve hakir eden Allah.
السميع يا Allah.
Her şeyi işiten Allah.
البصير يا Allah.
Her şeyi gören Allah.
الحكم يا Allah.
Hükmeden ve hakkı yerine getiren Allah.
العدل يا Allah.
Çok adaletli olan Allah.
اللطيف يا Allah.
En ince işleri bilen, kullarına iyilikler ulaştıran Allah.
الخبير يا Allah.
Her şeyden haberdar olan Allah.
الحليم يا Allah.
Hemen ceza vermeyen, yumuşak davranan Allah.
العظيم يا Allah.
Çok azametli olan Allah.
الغفور يا Allah.
Affı ve mağfireti pek çok olan Allah.
الشكور يا Allah.
Rızasına uygun işlere fazlasıyla karşılık veren Allah.
العلي يا Allah.
Pek yüce ve yüksek olan Allah.
الكبير يا Allah.
En büyük olan Allah.
الحفيظ يا Allah.
Her şeyi koruyan ve muhafaza eden Allah.
المقيت يا Allah.
Yaratılmışların gıdasını ve azığını veren Allah.
الحسيب يا Allah.
Herkesin ve her şeyin hesabını en iyi bilen Allah.
الجليل يا Allah.
Celil ve ulu olan Allah.
الكريم يا Allah.
Lütfu ve keremi çok geniş olan Allah.
الرقيب يا Allah.
Bütün varlığı gözeten Allah.
المجيب يا Allah.
İsteyenlere dilediğini veren Allah.
الواسع يا Allah.
Her şeyi geniş olan Allah.
الحكيم يا Allah.
Bütün işleri hikmetli olan Allah.
الودود يا Allah.
Kullarını çok seven, sevilmeye en layık olan Allah.
المجيد يا Allah.
Şanı büyük ve yüce olan Allah.
الباعث يا Allah.
Ölüleri diriltecek ve kabirlerinden yeniden çıkaracak olan Allah.
الشهيد يا الله.
Tüm zamanlarda ve her yerde var olan Allah.
الحق يا الله.
Varlığı hiç değişmeden var olan Allah.
الوكيل يا الله.
Kendisine tevekkül edenleri en iyi neticeye ulaştıran Allah.
القوي يا الله.
Pek güçlü olan Allah.
المتين يا الله.
Çok sağlam olan Allah.
الولي يا الله.
Sevdiği kullarının dostu olan Allah.
الحميد يا الله.
Ancak kendisine hamd edilen Allah.
المحصي يا الله.
Sonsuz varlığının sayısını bilen Allah.
المبدئ يا الله.
Bütün varlıkları icat eden Allah.
المعيد يا الله.
Varlıkları tekrar yaratacak olan Allah.
المحيي يا الله.
Can, hayat ve sağlık veren Allah.
المميت يا الله.
Canlıları öldüren Allah.
الحي يا الله.
Ezeli ve ebedi diri olan Allah.
القيوم يا الله.
Gökleri ve yeri, her şeyi tutan Allah.
الواجد يا الله.
Dilediğini istediği anda bulan Allah.
الماجد يا الله.
Şanı büyük, kerem ve iyilikleri pek çok olan Allah.
الواحد Ya Allah.
Asla ortağı ve benzeri olmayan tek Allah.
الصمد ya Allah.
İhtiyaçları gideren tek Allah.
القادر ya Allah.
Dilediğini istediği gibi yapmaya gücü yeten Allah.
المقتدر ya Allah.
Kuvvet sahipleri üzerinde istediği gibi tasarrufta bulunan Allah.
المقدم ya Allah.
Dilediğini ileri geçiren Allah.
المؤخر ya Allah.
Dilediğini erteleyen Allah.
الأول ya Allah.
Başlangıcı olmayan Allah.
الآخر ya Allah.
Sonu olmayan Allah. Sonu olmayan Allah.
الظاهر ya Allah.
Her şeyde görünen Allah.
الباطن ya Allah.
Her şeyden gizli olan Allah.
الولي ya Allah.
Kainatta olup biteni idare eden Allah.
المتعالي ya Allah.
Yüceliği tasavvur edilemeyen Allah.
البر ya Allah.
Kullarına daima kolaylık ve rahatlık isteyen, iyiliği çok olan Allah.
التواب ya Allah.
Tevbeleri kabul eden, günahları bağışlayan Allah.
المنتقم ya Allah.
Suçlulardan adaletiyle intikam alan Allah.
العفو ya Allah.
Çokça affeden Allah.
الرؤوف يا Allah.
Çok lütufkar ve esirgeyen Allah.
مالك الملك يا Allah.
Mülkün ebedi sahibi Allah.
ذو الجلال والإكرام.
Büyüklük ve fazl-ı kerem sahibi Allah.
المقسط يا Allah.
Bütün işlerini yerli yerinde yapan Allah.
الجامع يا Allah.
Dilediğini istediği zaman ve yerde toplayan Allah.
الغني يا Allah.
Çok zengin ve hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah.
المغني يا Allah.
İstediğini zengin eden Allah.
المانع يا Allah.
Dilediğine mani olan Allah.
الضار يا Allah.
Elem ve zarar verici şeyleri yaratan Allah.
النافع يا Allah.
Hayır ve menfaat verici şeyleri yaratan Allah.
النور يا Allah.
Alemleri aydınlatan Allah.
الهادي يا Allah.
Hidayet veren, istediği kulunu muradına erdiren Allah.
البديع يا Allah.
Benzersiz, hayret verici alemler yaratan Allah.
الباقي يا Allah.
Varlığının sonu olmayan Allah.
الوارث يا Allah.
Her şeyin hakiki varisi ve sahibi olan Allah.
الرشيد يا Allah.
Her şeyi takdirine göre yürüten ve sonuca ulaştıran Allah.
الصبور يا Allah.
Çok sabırlı olan Allah.